Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Dragon Mania adı ziyaretleri videosu da hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Zaten anlıyorsunuz artık, arka planda gördüğünüz bir çarkı. Diyorsunuz ki Mert abimiz bize adı ziyaretleri yapacak arkadaşlar. Ve yirmi sekiz kişi var şu an çarkta, yazan arkadaşlarımızı ekledim. Arkadaşlar bazen şöyle bir şey oluyor, ben bu videoyu çekmiş oluyorum, sonra sizden yorum geliyor. O yüzden de endişelenmeyin arkadaşlar, ben bakıyorum zaten yorumlara. Eğer ki bir sonraki çarkta da yoksanız o zaman yazın bana tekrardan arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar arkadaşlar eklemeye çalışıyorum. Siz de bu videoda olmak istiyorsunuz arkadaşlar, çarkın içinde olmak istiyorsunuz, sadece yorum atmanız, beğeni atmanız, abone olmanız yeterli diyorum arkadaşlar. Sadece adı ziyaretleri değil, burada çarkta isminizin çıkması da çok önemli arkadaşlar. Eğer ki benimle arkadaş değilseniz, Dragon Mania oynamıyorsanız bile bana isminizi yazın arkadaşlar. Ne gözükmek istiyorsa onu yazın arkadaşlar. Takipte kalın. Ben her hafta adı ziyaretleri yapıyorum. Tabii ki istek olursa haftada iki defa, üç defa çıkartabiliriz arkadaşlar. Tabii ki sizin isteğiniz doğrultusunda ilerliyoruz ve bugün adı ziyaretleri yapıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, isim mi çıkacak, adam mı gezeceğiz, hep birlikte öğreneceğiz şimdi arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen çarkımıza geçiyorum. Şöyle bir karıştırmak istiyorum. Aklınız karışmasın. Öyle hile falan yapmıyorum arkadaşlar. Spin tuşuna basıyorum. Hatta ellerimi de kaldırdım havaya arkadaşlar. Siz de görün, ellerimle hiçbir şey durdurmuyorum. Bakalım sıradaki arkadaşımız kim olacak? Ben de bilmiyorum derken Valley Pro on bir çıktı. Bakalım arkadaşlar listemde mevcut mu arkadaşlar? Haydi bakalım, let's go. Arkadaşımız maalesef arkadaşlık listemde mevcut değil ama ismi çıktı. O da önemli tabii ki arkadaşlar. Valley Pro'yu da buradan tebrik ediyoruz arkadaşlar. İsmi çıktı. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Helal sana diyorum ve hayt diyorum. Hemen arkadaşlar şöyle karıştırıyorum. Az önce gözümden kaçmadı. Mirsat kardeşimiz yine kıl payı kaçtı. Ama olsun, yapacak bir şey yok arkadaşım. İnşallah çıkarsın diyorum. Ve bakalım sıradaki arkadaşımızı çekiyoruz. Ellerimiz havada. Bakalım sıradaki arkadaşımız kim olacak? Işık küresi arkadaşım. Helal sana be. Yine Mirsat'ı gördüm. Bir tur öncesinde Mirsat çıkıyordu. Dragon Mania of Turkey klanından kardeşim bana yazıyor. Ama o da inşallah çıkacaktır. Işık küresini şimdi arkadaşlar bulmaya çalışacağım arkadaşlık listemde. Let's go. Arkadaşlar ışık küresini bulamadım. Olsun, onun da ismi çıktı. Bakalım arkadaşlar, adalarını gezmeyeyim arkadaşlarımız üzülmesin arkadaşlar. Arkadaşlık listemde bulamadığım için gezemiyorum. Hayt dedik. Tabii ki sizi kontrol edin. Eğer ki ada ziyaretlerinde varsanız arkadaşlar, yani benimle arkadaşlarınız, ben de bulamamışsam bir kontrol edin derim. Ama sadece isminizi gözükmek istiyorsanız arkadaşlar onu da ekleyebilirsiniz demiştim zaten size. Şimdi arkadaşlar spin tuşuna basıyorum. Karıştırmadım bu sefer. Direkt olarak bakalım sıradaki arkadaşımız kim olacak? Ada gezecek miyiz? Yoksa sadece isim göstereceğiz arkadaşlar. Bakalım şimdi geliyor. Kim geliyor? İşte Minecraft World. Sanki bu arkadaşlık listemde mevcut olan bir arkadaşımız. Haydi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar, Minecraft World kardeşimizi bulduk. Ama bir hata var oyunda arkadaşlar. Teminden beri kapattım, açtım, bir şeyler yaptım. Şimdi size de göstereceğim. Bir türlü ziyaret edemiyorum. Şimdi burada kardeşimizi ziyaret et dediğim zaman Geçide aksaklık diyor arkadaşlar. Compatibility error diyor arkadaşlar. Bu ne ya? Yine bir hatayla karşılaştık arkadaşlar. Şimdi ben de teminden beri deniyorum arkadaşlar. Kapattım, açtım, tekrardan başlattım ama bir türlü geçiş sağlayamıyorum. Başka bir arkadaşımıza denediğimde de arkadaşlar aynı şekilde oluyor. Hatta şöyle bir Emrullah'a denemek istiyorum. Emrullah'ın adasına. Bakalım oraya gidebilecek miyiz arkadaşlar? Şimdi hemen Emrullah'ı bulalım. Emrullah sözü burada. Ziyaret et dedim. Bakalım yine aynı şekilde geçidi aksaklık diyor. İnşallah arkadaşlar bu geçici bir sıkıntıdır. Sizde de aynı problem yaşıyor musunuz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Mirsat'ta da deniyor dedim. Mirsat'ta da yok. Yusuf kardeşimizi deneyelim. Yusuf kardeşimiz zaten ziyareti kapatmış kendisini. Onu deneyemiyoruz arkadaşlar. Ayşe'de denemek isterim. Bakalım şimdi gördüğünüz gibi hepsinde böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bilmiyorum sorun ne. Siz bana yorumlarda yazarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Varsa bir bilginiz, şu an ada ziyaretleri yapamıyoruz maalesef ki. Aga be, gerçekten üzüldüm. Ama ben çarka devam edeceğim ve kardeşlerimi de burada arkadaşlar not alacağım. Çıkan kardeşlerimizi ve onları adasını ekstra bir video yapacağım ve onları gezeceğim. Tabii ki bu sorun çözüldükten sonra arkadaşlar deneyeceğiz. Minecraft World kardeşimi unutmayacağız tabii ki. Onu da ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik haydi diyelim. Bakalım arkadaşlar, çok isterdim birkaç tane adı gezmeyi ama bugün sadece sizlere isim göstermekle kalacağım arkadaşlar. Ve daha sonra arkadaşlar bu arkadaşları ekstradan gezeceğim. Söz veriyorum arkadaşlar. Ama tabii ki videoyu da tamamlayalım arkadaşlar. Yarıda kesmemizin bir anlamı yok. En azından isimlerimizi alalım bakalım. Aga be, gerçekten üzüldüm. Haydi bakalım şimdi arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir çarkımızı çevireceğiz. Kim çıkacak bakalım. Şöyle bir karıştırdık. Speed tuşuna bastık. Sıradaki isimimiz kim olacak arkadaşlar? Bilmiyorum. İnşallah gelsin bakalım ve adasını gezeriz diyorum ama muhtemelen yine gezemeyeceğiz. Ejder Ustası sıfır üç yetmiş üç kırk dokuz Ayşe'nin kardeşi çıktı. Aga be, bu kadar da şanssızlık olamaz arkadaşlar. Ayşe'nin kardeşinin de adasını gezmek isterdik. Az önce de gösterdiğim gibi maalesef ki kardeşim orada bir hata var ve şu an gezemiyoruz. Ama not alıyorum arkadaşlar ve bu arkadaşımız da kesinlikle benim arkadaşlık listemde mevcut çıktı ama onu daha sonra gezeceğiz. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Tabii ki spin tuşuna basalım. Bakalım sıradaki arkadaşımızı çekelim arkadaşlar. İsimleri çekeceğim bugün. Ada ziyaretleri daha sonra yapacağım. Umarım bir an önce düzelir ya gerçekten. Şimdi sıradaki kardeşimiz Kartal Kalkar kardeşimiz, arkadaşımız da burada. Onun da ismini ekledim. Hatta birazdan şimdi ona bir bakacağım arkadaşlık listemde mevcut mu? Değilse yapacak şey yok. İsim göstermiş olacağız. Sadece arkadaşlar arkadaşlık listemde olanların adasını gizleyeceğim arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go. Baktım bu kardeşimiz de arkadaşlık listemde mevcut değil, yani adasını zaten öyle de böyle de gezemem. Haydi dedik. Devam edelim arkadaşlar.
Basalım bakalım, isimleri çıkartalım. Kimler çıkacak arkadaşlar? Ve bir sonraki ada ziyaretinde eğer ki tabii düzelirse o arkadaşlarımızı gezeceğim. Şimdi kim geliyor sırada kardeşim? Tutucu geliyor arkadaşlar. Tutucuyu da ekleyeceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Tebrik ediyoruz tabii ki çarkta çıkanları. Hayt dedik. Spin tuşuna bastık. Aksilikler peşimizi bırakmıyor arkadaşlar. Bakalım inşallah yakın bir zamanda düzeltir. Eğer ki yeni bir güncelleme gelirse muhtemelen onu düzelteceklerdir diye tahmin ediyorum. Sıradaki arkadaşımız Atom kardeşim. O da çarkta çıktı. Helal arkadaşlar. Bunların hepsini ekstra bir liste yapıp onları tabii ki koyacağım. Arka sistemde olan arkadaşları gezeceğim. İsmi çıkan arkadaşlarımızı zaten burada görmüş oluyor arkadaşlar. Hayt dedik ve devam edelim arkadaşlar. Sıradaki arkadaşımız, çarkımızı döndürüyoruz arkadaşlar. Aksatmadan çok güzel de ilerliyoruz. Haydi bakalım sıradaki arkadaşımız kim oluyor? Gelsin bakalım. Kartallar mı geliyor? Evet, Kartallar. N Z A Q E kardeşimizi de tebrik ediyoruz arkadaşlar. Bakalım hepsini ekleyeceğim. Merak etmeyin. Bugün gezemiyorum ama bir başka zaman inşallah gezmeye çalışacağım. Spin tuşuna basıyorum. Sürekli arkadaşlar çıksın kardeşlerimiz. İsimler de gözüksün istiyorum. Bugün de böyle oldu arkadaşlar. Kim geliyor? Oydo D F Kale arkadaşım. Çok güzel bir adası var. D F Kale'yi gezmiştik zaten bir kere arkadaşlar. Hatırlıyorum. Arkadaşımı da bugün gezmek isterdim. Ama maalesef ki bug var oyunda. Hatayı inşallah bir an önce çözerler arkadaşlar. İnşallah gezeriz kardeşlerimizi diyorum. Haydi dedik bakalım arkadaşlar. Toplu böyle ziyaret yapacağız galiba bir sonraki videoda. Eğer ki hata çözülürse basıyorum bakalım sıradaki arkadaşımız kim geliyor arkadaşlar ve o da Rüzgar Sağlam. İşte mükemmel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugün de ada ziyaretleri çarkımız biraz değişik oldu. <laughs> Aralarda adaları geziyordum ama bugün full çark çeviriyoruz. Biraz da güzel oldu sanki ya. <laughs> Hoşuma da gitmedi değil. Biraz karıştıralım. Haydi bakalım arkadaşlar. Bastık spin tuşuna. Let's go. Kim çıkacak? Haydi arkadaşlar. Dönsün çarkımız. Gelsin bakalım sıradaki arkadaşımız. Sıradaki arkadaşımız kim? O da Hücumü kardeşim. Bakın bu kardeşlerim muhtemelen sadece isim isteyen kardeşlerim. Arkadaşlık listemde olmayan arkadaşlarımız da var. O yüzden bu kadar çok fazla çeviriyorum arkadaşlar. Hepsini kontrol edeceğim. Ada ziyaretleri videosunda tabii ki arkadaşlar arkadaşlık listemde olanları koyacağım. Haydi dedim. Haydi bakalım çevirelim arkadaşlar. Gelsin bakalım. Siz de çarkta yer almak istiyorsanız bana yorumlarda yazın arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın diyoruz. Dragon Mania of Deniz kardeşim. Bunların hepsini bakacağız arkadaşlar. Liste oluşturacağım ve gezeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada da yavaştan da videomuzun sonuna gelmek istiyorum. Baktık arkadaşlar bugün ada ziyaretleri maalesef olmadı. Çünkü hata var oyunda. Çözemedim nedense. Bu Arkadaşlarımızın adı ziyaretlerini yapacağız arkadaşlar. Ne zaman bu hata kalkarsa ben onu gerçekleştireceğim arkadaşlar. Söz veriyorum, listeyi alacağım ve daha sonra arkadaşlarımızı gezeceğim arkadaşlar. Bugün de videomuz maalesef böyle oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Bir başka adı ziyaretleri videosunda görüşmek üzere. Hatasız, belasız diyorum arkadaşlar. Umarım düzelir bu durum arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go diyelim. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.